Merhaba, Ortopediatri Kayseri ekibinden Doktor Emre Şahbaz. Bugün sizlere ailelerin genel olarak gereksiz panik olduğu bir durumdan, yani çocukluk çağı düz tabanlıklarından bahsedeceğim. Çocukluk çağı düz tabanlıkları ilk adım atmaya başladığımız evrelerde ayak yüksek kemerini oluşturan kasların ve bağların henüz yeteri kadar gelişmemesinden kaynaklı ortaya çıkan masum geçici bir durumdur. Yürümenin başlaması sonrası güçlenen kas ve bağ yapısı ile birlikte ayak arkı oluşacağı için süreç içerisinde içe basma neredeyse tamamen ortadan kaybolacaktır. Bu nedenle herhangi bir tabanlık kullanımına gerek yoktur. Ancak bazı durumlarda içe basma tamamen ortadan kaybolmayabilir ve ağrı gibi semptomlar eşlik edebilir. Bu durumlarda, yani ağrı semptomlarının eşlik ettiği durumlarda tabanlık takviyeleri hekim kontrolünde yapılabilmektedir. Ancak tabanlık hiçbir zaman içe basmayı ortadan kaldıran bir aparat değildir, tedavi eden bir aparat değildir. Fizyolojik gelişimle birlikte bu süreç kendiliğinden tamamlanacaktır. Sadece ağrı durumlarında tabanlık eklenebilir. Onun dışında kesinlikle tabanlık ve aparat kullanımı önermiyoruz. Çocukluk çağı düz tabanlıkları patolojik düz tabanlıklarıyla karıştırılmamalıdır. Geçici bir durumdur. Ailelerin gereksiz panik yapmaması gerekir. Olabildiğince ilkel tekniklerle ayakkabısız, çorapsız bir vaziyette çocuğun yürümesi ayak sağlığı gelişimi açısından daha önemli ve kıymetlidir. Onun için herhangi bir tabanlık ve aparat kullanımı önerilmemektedir. Sağlıklı adımlar, mutlu haftalar dilerim.